Furkan Suresi 30 ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Peygamberimizin bizden tek şikayeti var ahirette. Ya Rabbi diyor, benim kavmim Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Özellikle bu ahir zamanda çok yoğun olarak tecelli etti. Kur'an yerine hurafe. Bol bol cübbelinin hurafeleri, bilmem kimin hurafeleri ortalığı kapladı. Hurafeler sonucunda da hanımların gülmesine laf söylüyorlar. Bülent Arınç çıkıyor, hurafeye dayandırarak ne diyor? Hanımlar kahkahayla gülmesinler diyor. Göğün bulutlarla parçalanacağı ve meleklerin bir indirilme ile indirileceği gün. Allah Allah, melekler ne sevimli güzel varlıklar.
İnşallah. Maşallah.
Gökten insanlar hep böyle uzaylılar gelecek diye bekliyor. Halbuki kıyamet öncesi melekler geliyorlar. Var ya filmlerde hep gökten insanlar geliyor. Öyle değil, melekler gelecek. Bak, bir indirilme ile indirileceği gün. Cenab-ı Allah onları indiriyor. Melekleri görecekleri gün suçlu günahkarlara bir müjde yoktur. O gün melekler onlar der ki size sevinçli haber yasaktır, yasak. Suçlu günahkarlara bir müjde yoktur. Bize kavuşmayı ummayanlar dediler ki bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi? Cübbeli ne diyor? Mehdi zamanında melekler görünecek, söyleyecekler diyor.
Evet.
Bu Mehdi derin söyleyecekler diyor. Halbuki Allah ayette bize kavuşmayı ummayanlar bunu söyler diyor Allah.
Evet.
Bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi derler diyor. Görünür olarak melek inmez. Tabii ki Mehdi devrinde melekler vardır. Fakat bu görünmez inen meleklerdir.
Evet.
Görünür hale geldi mi felaket geldi demektir zaten. Münafıklar kendilerinden hoşnut olmanız için size yemin ederler. Yani hep Allah'ı anarak, yemin ederek konuşuyorlar. Siz de onlardan hoşnut olsanız bile şüphesiz Allah fasıklar topluluğundan hoşnut olmaz. Yani fısk fucura devam ediyorsa hoşnut olmuyor Cenab-ı Allah.
Geri kalanlar birlikte olmayı seçtiler şeytandan Allah'a sığınırım. Onların kalpleri mühürlenmiştir. Bundan dolayı kavrayıp anlamazlar. Mesela bazı insanlara din anlatılıyor. Güzel ahlak, sevgi, şefkat, merhamet, bağnazlığın tehlikeleri anlatılıyor. Adamın bir kulağından girip bir kulağından çıkıyor, hiç anlamıyor.
Evet.
Allah anlamazlar diyor. Geride kalanlarla birlikte olmayı seçtiler. Yani bir bahaneyle geride kalmak istiyor. Yani Müslümanlar gibi böyle aktif, canlı, İslam'a hizmet etmek istemiyor. Onların kalpleri mühürlenmiştir. Yani kalpleri kapanmış, mühürlenmiş.
Evet.
Ne demek? İç şuuru kapalı.
Evet.
İç vicdanı kapalı. Onun için dümdüz varlık, mahluk. Garip bir varlık yani. Ama Resul ve onunla birlikte olan müminler. Bak Resul ve onunla birlikte olan, ayrı ayrı değil bak, birlikte.
Evet.
Birlikte olanlar. Malları ve canlarıyla gayret ettiler. İşte bütün hayırlar onlarındır. Kurtuluşa erenler de onlardır diyor Allah. Allah onlara hayır veriyor ve kurtuluşa eren de onlar oluyor.
İnşallah.
Resul ve onunla birlikte olanlar. Yani Müslümanların lideri neredeyse onunla birlikte olmak.
Evet.
Mesela diyor ki imama gerek var mı? Bak ne diyor Allah? Resul ve onunla birlikte olanlar. Ayrı gayrı yok.
Evet.
Bir Resul var, imam var ve onunla birlikte olan insanlar var. Allah bunları muhatap alıyor. Bu topluluğu muhatap alıyor. Ayrı gayrı bir yapı yok. Kurşunla kaynatılmış binalar gibi birlikte oluyorlar.
Evet.
Hocam Allah ayette sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek sabredenlerle, dua edenlerle birlikte sabret diyor inşallah.
Bir daha söyleyeyim.
Şeytan Allah'a sığınırım. Sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek dua edenlerle birlikte sabret. Birlikte.
Rızasını isteyenlerle birlikte. Birlikte ne demek? Beraber.
Evet.
Evet.
Sabır mümin özelliği. Çünkü sabır nedir? Dünyadan geçmek sabır gerektiriyor. Ters bir söz duyduğunda sabır gerektiriyor.
Evet.
Her konu sabır gerektirir.
İnşallah.
Başka bir ayette de
Ayetin devamında da hocam şeytandan Allah'a sığınırım. Dünya hayatının geçici süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma şeklinde buyuruyor.
Yani dünya hayatının süsü bir şey yok yani.
Evet.
Dünya hayatına deliler gibi bağlanıyor insanlar. Halbuki dünya hayatı, hayır süsü olsa bile insan bedeni buna müsait değil. Çok süratle çöküyor.
Evet.
Yaşlanıyor, bitap ve biçare.
Evet.
Uykusu gelip uyuyor. Saray var. Saraya bakamıyor, uyumak mecburiyetine kalıyor. Yemek mi yemek mecburiyetine kalıyor. Yani birçok acizi var, onlarla uğraşmak durumunda kalıyor.
Evet.
Asıl nimet ahirettedir diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
İnşallah.
Başka bir ayette de şeytan Allah'a sığınırım, sizden iyiliği emredip kötülükten sakındıran bir topluluk olsun. İşte iyiliğe erenler bunlardır diye yine söylüyor.
Maşallah.
Maşallah.
Sizden iyiliği emredip
Kötülükten sakındıran bir topluluk olsun. İyiliğe erenler bunlardır diyor. Güzel diye buyuruyor.
kötülükten sakının. İşte tebliğ.
Evet.
İnşallah.
Ama bunu tabii akılcı yapmak lazım.
İnşallah.
Güzel metotla yapmak lazım.
İnşallah.
Herkese anlayacağı üslupla yapmak lazım ve hurafeyle değil, Kur'an'la yapmak lazım.
İnşallah.
Tebliğ yapıyorum diyor, plaja gidiyor. İşte kapanın, müzik dinlemeyin, gülmeyin. Ne yapıyorsun diyorsun, tebliğ yapıyorum diyor. Ya sen hurafe anlatıyorsun, putperestler devrinden kalma, hurafeler anlatıyorsun. Tebliğ ile alakası yok.
Evet.
Hurafe için gayret etmeyi cihat olarak görüyor. Halbuki kendine zulmediyorsun. Cenab-ı Allah şeytan Allah'a diyor ki Allah insanlara zulmetmez, insanlar kendilerine zulmediyor. Yani. Kendine zulmediyor.
Evet.
Hocam Allah Asr Suresi 2 ve 3'te şöyle buyuruyor, şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten insan ziyandadır. Ancak iman edip salih amelde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka.
Bak hakkı da hemen arkasından sabır gerekiyor.
Evet.
Mesela bak tebliğ yapıyoruz, anlatıyoruz, sabır gerekiyor.
Yine hocam bir ayette Allah sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler işte bunlardır.
Hayra çağıran
İyiliği emreden, size sakındıran bir topluluk bulunsun.
maşallah.
Bir ayette de şöyle diyor. Kovmuş şeytandan. Onlar İnşallah.
Cenab-ı Allah, evet.
Onlar birbirlerini yaptıkları kötü işlerden sakındırmıyorlar diyor.
Onlar birbirlerini yaptıkları kötü işte sakındırmıyorlardı.
Evet.
Tabi müminler birbirini uyaracak.
İnşallah.
Mesela yanlış bir şey yaptığında Kur'an'la uyaracak. Bana ne diyor? Bana ne dersen olmaz.
Başka bir ayette şöyle diyor. Kovmuş şeytandan. Kur'an'la öğüt ver ki bir nefis kendi kazandıklarından dolayı helaka sürüklenmesin diyor.
Bir daha söyleyeyim.
Kur'an'la öğüt ver ki bir nefis kendi kazandıklarından dolayı helaka sürüklenmesin.
Bak Kur'an'la öğüt ver, hurafeyle değil. Nefis helake sürükleniyor. Çünkü Kur'an'dan uzak olunca insanın aklı gidiyor. Tavırları bozuluyor. Helale harama dikkat etmiyor. Dengesizleşiyor. Ama Kur'an'a uyarsa akıl tam oturuyor. İşleri rast gidiyor. Bereket geliyor. Üzerine bir rahmet, bir hoşluk geliyor. Nuraniyet geliyor. Onun için Kur'an'a sıkı sıkıya sarılmak çok önemli.
İnşallah.
Şeytan Allah'a sığınırım.
Evet, dinliyorum.
Kim Allah'tan korkup sakınırsa Allah ona doğruyu yanlıştan ayıran bir nur ve anlayış verir diyor hocam inşallah.
Bak, korkup sakınırsa. Diyor ki Allah'tan korkmaya gerek var mı? Aklın gider aksi olduğunda. Ben sadece seviyorum diyor. Bak seviyorum diyenlere bak, helal harama dikkat etmez. Egoistliklerine kaçınmaz, bencillikten kaçınmaz. Birçoğu öyledir. İstisnalar dışında. Allah'tan korkan çok akıllı olur.
İnşallah.
Helal harama çok titiz olur. Bütün tavırları dengeli ve düzgün olur. Allah'tan korkmadın mı Allah vermez. Zaten tavırlarına hemen yansıyor. Ağzına geleni söylüyor, istediği gibi hareket ediyor. Allah'tan korktu mu her şeyi seçerek çok özenli ve çok tutarlı, güzel tavır gösteriyor Müslüman. Egoistlikten, bencillikten uzak oluyor.
Hocam yine başka bir ayette.
Başka bir ayette haklarına, müminler için haklarına tecavüz edildiği zaman birlik olup karşı koyanlardır buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Abi.
Haklarına,
Tecavüz edildiği zaman birlik olup karşı koyanlardır diye.
bak Müslümanlar haklarına tecavüz ediyor. Mesela nerede oluyor? Bu Irak'ta oluyor. Suriye'de oluyor, Fas'ta oluyor, Tunus'ta oluyor, her yerde. Birlikte olup karşı koyma var mı? İlimle, irfanla yok. Çünkü paramparça Müslümanlar. Çok ayrılar birbirlerinden. Birleşelim diyoruz. Ne demek istiyorsunuz diyorlar. Yani İttihat İslam, İslam Birliği. Ha, Mehdiyet mi diyor. Biz buna karşıyız diyor. Bak şeytan ne hale getiriyor. Allah söylüyor birleşmeyi. Müslümanlar birleşecek. Bir zulüm olduğunda ittifak edip o zulmü çözecekler. Mesela bak IŞİD Müslümanları doğuruyor. Bütün İslam alemi seyrediyor. O gariban Yezidiler, çocuklar, ufacık el kadar çocuk hep şehit olmuşlar. Sıcakta. Mahvolmuşlar. Dağlara sürdüler onları. Bütün İslam alemi seyrediyor. Çünkü birlikte değiller. Birlikte olsa o hareketlerin binde birini yapamazlar. Yani kökten konu hallolur.
Başka bir ayette hocam, İnkar edenler birbirlerinin velileridirler. Eğer siz bunu yapmazsanız yeryüzünde büyük bir fitne ve bozgunculuk olur buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Maşallah. Bir daha söyle.
İnkar edenler birbirlerinin velileridirler. Eğer siz bunu yapmazsanız yeryüzünde büyük bir fitne ve bozgunculuk olur diye buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Kafirler birbirlerinin velisi. Ne demek? Birbirini koruyup kolluyorlar. Dünya çapında bakınca hakikaten küfür birbirini koruyup kolluyor. Müminler koruyup kolluyor mu? Kollamıyor. Fitne oldu mu? Oldu. Bozgun oldu mu? Oldu. Allah'ın doğru söylediğini bütün insanlar gördü. Bu Allah'ın bir mucizesi. Bak mutlaka bir fitne ve mutlaka bir bozgun oluyor.
Dünyanın her yerinde Müslümanlar bozgun halinde. Çünkü paramparçalar.
İnşallah. Allah dinlerini parça parça kıldılar. Her biri de kendi elindekiyle övünüp sevinmektedir diyor inşallah.
Mesela tarikatlara varıncaya kadar biz diyor fırkayı naciyeyiz, kurtulan grubuz. Mezhepler kendi mezhebinin övünüyor. Mezhepler içinde cemaatler kendi yapısının övünüyor. Paramparça olmuş Müslümanlar. Hayır, cemaat olması, mezhep olması fark etmez de birleşse, birlikte hareket etse bir şey yok. Ama birlikte değiller.
Evet.
Bu ancak işte ahir zamanda Mehdi devrinde mezhepler kalkıyor. Herkes Kur'an'a göre hareket ediyor. Kur'an'ın sade, güzel, temiz dinine, Hanif dinine, yani İslam dinine bütün insanlık girmiş oluyor.
İnşallah.
Ve onu huzurla, güvenle, bereketle yaşamış oluyorlar.
İnşallah.
Şu an şirk dini bütün dünyayı sardığı için gerçek İslam dini, Kur'an'a dayalı İslam çok nadir yerde yaşanıyor. Hakim olan şirk dini.
İnşallah.
Bir ayette hocam Allah şöyle buyuruyor, şeytan anası. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve dağılıp ayrılmayın.
Maşallah.
Bir ayette hocam Allah kendi yolunda sanki birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücadele edenleri sever.
Kenetlenmiş bir bina gibi.
Evet.
Kurşunla, yani lehimlenmiş gibi.
Evet.
Birlikte mücadele etmeyi söylüyor. Kurşunla kaynatılma gibi değil, lehimlenmiş gibi değil. Kum gibi paramparça dağılmışlar. Yani saçılan kum gibi. Küçüldükçe küçülüyor, küçüldükçe küçülüyorlar. Ve birleşmeden bahsedince, İttihat-ı İslam'dan bahsedilince buna birçok İslam alemi yaklaşmıyor. Birleşme için gayret edelim dendiğinde buna da yanaşmıyorlar. Hatta diyor ki İslam alemi şu an çok rahatlık içinde. Ne İttihat-ı İslam'a gerek var, ne Mehdi'ye gerek var. Biz mutlu yaşıyoruz diyor.